Bugün sizlerle birlikte telefonumuzdaki oyunlarla oynayacağız. İlk hangisinden başlayalım? İlk telefonsdan başlayalım. Hadi bir gir ya. Hangi oyuna, hangi şarkıya girelim? Şuna girelim. Ha, buna girelim ya. Bu arada hayır. Bu arada topumuzu da değiştirdik.
Sınıf var mı?
Şimdi birazdan çıkacağız. Şimdi yanalım. Selamünaleyküm. Şimdi başka oyuna girelim. Şimdi şu blok var.
Alacağım kırmızıyı.
Blok
Aldım ben ki ehliyet aldım kullanacağım da kullanacağım da. Oo, kırmızıyı da aldım mı ne güzel duruyor ha.
giriyor şimdi. Aa, girdi. Oyunun sesi kısılıyor mu ki? Ya, kıstık sesini arkadaşlar. Şuradan play'e basalım.
Ehliyet getireyim de patronlar.
En güzel şey geliyor. Oradan bir tuzak yapalım. Ya şuna bak. Abi değil.
O zaman bir şey yok. Yani ben ne yapacağım?
Nerede lan o?
Yeni olduğum için ağır ağır gideceğim biraz.
Nerede o? Oğlum en özel şeyimdi.
Fazla hızlı yapmayacağım. Mesela en önemli şey, dolaltı mı? Şimdi mesela Reyhan,
Arkadaşlar bir tane ev yapalım. Küçük bir tane.
abi kendisi şeridini açtı, direksiyon çevirdi, çevirdi, yukarıya döndü, yola düz geldi.
Çok küçük olsun. O sekiz yüz sol diyor.
Toplamaya çalışmayacağım.
Şunu yapalım ya.
Bak çünkü niye biliyor musun?
Güzel gibi.
O bir kasıntı oluyor böyleyken.
Yarımını bırakırız.
Kasıntı oluyor. O kendisi geliyor zaten geriye. Sen ama prova. Bazı ben hala da kadın yeni yapmış şoför. Hala da onu yapamıyor. Hala inek sağar gibi. Abi böyle bir şey yok.
Biraz şöyle yapalım.
Kaza yaptığın zaman.
Sonra çıkalım oyundan da.
Hızlı hocam. Elini sadece direksiyonu rahat bırak.
Yine sonra yaparım.
O dümdüz eski hale gelir. Çünkü kasıntı oluyor bu şekilde. Tamam mı? Düzlüğe gelince sen elini gevşetiversin artık.
Şöyle.
O Dümdüz olur zaten.
Şu, arkadaşlar şimdi hmm, şu evi biraz tamamlayalım. Ama çıkalım oyundan bundan. Sola smas'a gidelim. Sola smas smas.
Bu ne burada çekmez var.
Böyle çevirelim telefonu. Böyle de olmuyor. Şimdi arkadaşlar dünyaya bir tane en güçlü şey gönderelim. Arkadaşlar şimdi dünya patlayacak.
Wow.
Dünyanın saldırısı geliyor. Daha gelmeyeceğiz. Dünyayı hemen bir görsünler. Ve teala cöttük ve la ilahe gayrı. Tamam. Sıfır kişi var şu an dünyada. Dünyanın geldiği hal. Arkadaşlar lan ne oluyor? Vay. Arkadaşlar buna, bak bunu taşları donduralım mı? Şimdi? Taşlar alevli yani. Ondan sonra dondurunca geçiyorlar. Şimdi neye gireceğiz? Park masası. Ay özür dilerim. Arkadaşlar özür dilerim. Neyse düştü biraz. En son ne oluyor lan bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne oluyor? <laughs> Tamam. Hem de şöyle etrafında da. Sonra sen de şöyle. İnşallah çarpmazlar. Ha. Ya her şey tiradyalılarla yazdım ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar özür dilerim, reklam çıktı. Arkadaşlar reklam çıktı, özür dilerim. Ama şimdi hiç çıkmayacak.
Aldın aldın.
<laughs> Mükemmel yaptık arkadaşlar. <laughs> Nedir olmadı bu. Aldık oradan ama.
Dön dön dön.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Oh, sıyırdılar abi.
<laughs> Ay çok komik ya. Hmm, dur arkadaşlar şunu hemen bulmaya çalışalım. Şimdi başka ne var? Lemon mu? Burada arkadaşlar karakterlerim hepsi full gibi.
Gerçek Brawl Stars yok, hileli Brawl. Ay, gerçek Brawl Stars yok, hileli Brawl Stars.
Arkadaşlar açıl açıl. Bu ne? Arkadaşlar şunu hemen bu atlayalım Brawl Pass'i. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Allah'ım ya. Ne oluyor ya? on dört, on üç, on on bir, on dokuz, sekiz, yedi. Hadi bakalım bak. Elim var son gücüyle basacak arkadaşlar. Ve bas. <laughs> Arkadaşlar karakterlerimi göstereyim, sonra bu oyundan da çıkayım. Bro. En başta şöyle şunlar var. Poco var. Rosa falan. Karlık var. Darby.
on iki karakter kaldı.
Penny.
elli iki karakter yapma.
Arkadaşlar engelleri geliyor. Meg var. Yeni Squeak var. Gel. Hepsi var ya. Arkadaşlar. Bakın. Bir tek şu Lola yok ya.
Dynamike yok.
Yemin et. What?
Bu da yok.
Ha.
Kupa yazanlar. Kupa.
Şimdi biraz şöyle kutu açalım, sonra çıkalım. Karakter çıkartana kadar yapalım.
İki, üç tane aç. Karakter.
İki hakkım kaldı. Son hakkım. Şimdi arkadaşlar dur lan, ne oluyor lan?
Buna ne oluyor? Buna girmiştin zaten.
Bu çok bu telefon aşırı titretiyor bu arada. Arkadaşlar özür dilerim, biraz uzun sürmüş ama bir şey olmaz ya. Yani.
Evet şu an bir yere açılıyor ve açıldı. Level dokuz. Yarabbim. Arkadaşlar şimdi oynayalım. Biraz da bunu oynayalım ya. Bunlar, bunları toplamayalım ya. Bunlar zaten şey. Şunları bir alalım biz arkadaşlar. Lollipop keselim.
Bu arada ben varım yanında.
<laughs> Evet. Ablam var. Kübra Nisa. Onu tanıyan varsa izlesinler.
Kübra Nisa.
Kübra Nisa.
<laughs> Ama gerçekten adım.
Yani belki olur. Lan.
Adım ama Kübra.
Evet. Hile buldum arkadaşlar. Toplama taktiği. Hem süpürüyorsun hem topluyorsun. Evet arkadaşlar şu kapasite dolsun. Full yapalım. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi sen yap.
Burası hala yapılmıyor. Arkadaşlar paramız zengin olacağız. Zengin olacağız. Ya dört bin parayla zengin mi olur ya?
Bunu upgrade yap.
Bir her şey.
Bir şey yapamıyorsun.
Arkadaşlar bundan da çıkalım.
Trendyol'una.
Bütün oyunlara girdik arkadaşlar. Siz şimdi başka oyun kalmadı değil mi? O onu zaten girilmiyor. Arkadaşlar güle güle. Like atın. Arkadaşlar beş şey on abone sonra yüzümüzü göstereceğiz. Atarsanız çok seviniriz. Şey hatta <laughs> yirmi beş otuz abone otuz abone gelince yüzümüzü göstereceğiz. Hadi bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.